Atina etrafını duvarlarla kaplıyor mesela ve Spartalılar bunu aşağılıyor. Bugünkü Tire limanından Atina'ya kadar olan bölge geniş bir bölge. Yaklaşık 6 kilometrelik bir bölgeyi surla kapatıyorlar ve kendi şehrin etrafını da surla kapatıyorlar. Spartalılar diyor ki bu öyle aşağılık bir şey ki bizim surumuz genç çocuklarımızın bir araya gelmeyle oluşturdukları bedenlerle oluşur. Ülkemizin sınırları ise onların mızraklarının ucudur diyorlar mesela. Ve o fikre her zaman karşı çıkmışlar ve galip geldiklerinde de ilk yaptıkları şey 404'te milattan önce o surları yıktırmak oluyor mesela. İşte bir surun içerisinde zengin bir ticaretle, güçlenen bir yapıyla bir Atina, diğer tarafta askeri yapısıyla başkalarının insan gücünü sömürerek ama askeri yapısını muhafaza ederek gelişen bir Sparta ve savaş bunların arasında. Bu Peloponnes Savaşı denilir ama Peloponnes bölgesinde geçmez sadece. Savaş Sicilya'dan başlar, İstanbul Boğazı'na kadar bütün alanda devam etmiştir ikisi arasındaki savaş.